Herkese merhaba dostlar. Tekno Yaşam'a hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle daha önce de söylediğim gibi ekran kartı macun değişimini gerçekleştireceğiz. Macun nereye sürülüyor? Teknik birkaç bilgiden bahsedip videoyu sonlandıracağım. Sizlerin de ekran kartı macun değişimi ile ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa da bana yorum olarak yazmanız yeterli arkadaşlar. Elimde e, Arctic M X altı termal macun var. Bu ürün iki yüz T L, dört gramlık bir ürün. iki gramını işlemci için, iki gramını da ekran kartı için kullanacağım. yüz altmış T L'ydi ama ben indirimi kaçırdım, iki yüz T L'ye aldım. Daha sonradan indirime girerse takip edin mutlaka. M X dörtten yüzde yirmiye kadar daha fazla ısı performansına sahip bir ürün. M X altı arkadaşlar, tavsiye ederim. Şöyle şırınga şeklinde geliyor. Şimdi gelin ekran kartının sökümüne ve macun değişimi olayına girelim dostlar. İlk önce emniyetimizi sağlıyoruz. Kasanın emniyetini sağlıyoruz. Kasanın bütün kablolarını söktükten sonra herhangi bir e, tehlikeye mahal vermeyecek şekilde sistemi kapattım ve bütün kabloları söktüm. Sistem tamamen şu an ortada. Ekran kartımızın e, tırnaklı, bakın tırnaklı, öyle hemen çekmeye çalışmayın. Kırabilirsiniz. Ekran kartımızın tırnaklı olan P C I Express güç kablosunu söküyorum. Ekran kartımızın kablosunu çıkarttıktan sonra ekran kartımız armut gibi ortada kaldı. Peki bunu bu şekilde çekersem, çekmeye çalışırsam ekran kartım çıkar mı? Hayır, kesinlikle çıkmaz arkadaşlar. Çünkü ekran kartımız P C I Express yuvasına zaten kilitli bir mekanizmayla oturmuş durumda. Aynı zamanda ekran kartının P C I Express yuvası, hemen kasanın arka tarafında bulunan yuvası da, e, şu şuradaki yuva arkadaşlar vidalı. Yani benim ilk önce kesinlikle kasanın arkasında bulunan şuradaki bloğu çıkartmam gerekiyor arkadaşlar ki rahatlıkla ekran kartını çıkartabileyim. Buradaki plakayı çıkartmazsanız ekran kartını çekseniz de gelmez arkadaşlar. Bu ekran kartını sabitlemek ve ekran kartının, e, zamanla yerinden hareket etmesini engellemek için kullanılan bir parçadır. Bu şekilde plakayı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Plakayı çıkarttıktan sonra masanın üstüne koyalım şöyle, ortalık karışmasın. Ayırdığınız vidalara dikkat edin, kaybetmemeye çalışın. Ekran kartının çıkışının olduğu plaka boşta kaldı. Yani ekran kartını şu an kilidini açık bir şekilde çekersen ekran kartı çıkabilir. Onun dışında buradaki plakayı ve vidaları sökmeden kesinlikle ekran kartını çıkartmaya zorlamayın. Elinizde kalır dostlar. Herhangi bir şekilde kasanın içinde ekran kartının çıkarılmasını engelleyecek bir kablo dizilimi de varsa, sıvı soğutucu kablosu olabilir, su soğutma boruları olabilir, kullanıyorsanız olabilir veya herhangi bir kablo dizilimi önden arkadan geçiyorsa mutlaka o kabloları da çıkartın. Ekran kartımızın hemen arkasında bulunan şu arkadaki pimi bir tornavida yardımıyla olabilir. Bakın dokunduğumda veya elinizle de kendiniz, e, aşağı doğru çıkartabilirsiniz. Burada, e, önemli olan nokta hassas davranmak veya, e, yavaş olmak arkadaşlar.
Burada çünkü bu kartlar şu an piyasa değeri çok fazla. İnsan dokunmaya kıyamıyor biliyorum ama maalesef bunların da macun değişimini yapmamız gerekiyor. Şimdi bakın, ekran kartını yavaşça yerinden oynatarak yuvadan çıkartmaya çalışıyorum. Ama neden arka taraf gelmiyor? Çünkü arka taraf kilitli. İnce parçayla kilide baskı uyguluyorum arkadaşlar. Ve kilidin çıt sesini duydum. Şimdi ekran kartı elimde arkadaşlar. İşte bu şekilde. Bak, bakın şuradaki kilidi eğer aşağı doğru kıvırmazsanız ekran kartını çektiğinde arkadaki sokete de anakartı da zarar verebilirsiniz. Arkadaşlar ekran kartımı elime aldım. Bayağı da ağır bir kart. Galaxy iki bin altmış Super ekran kartı. Peki ekran kartının macununu nereye süreceğiz arkadaşlar? Ekran kartlarının içine bir G P U vardır. Açılımı grafik işlemcisi demektir. Yani aslında bilgisayarınızda iki adet işlemci var arkadaşlar. Arkasını çeviriyorsunuz. Bu genelde yeni nesil kartlarda böyledir. Eski nesillerde yoktur arkadaşlar. Arkasını çevirdi bizi arka blokta. Bakın arka tarafında burada altı tane vida var. Görüyor musunuz? Şu küçük vidaları söktüğüm zaman kartın soğutma bloğu zaten yerinden çıkmış olacak. Çıktıktan sonra macununu değiştireceğim ve tekrar bu bloğu yerine taktıktan sonra ekran kartımı yerine takacağım. Olay bu kadar basit. Tornavidamızı aldık. Saatçi tornavidası arkadaşlar. Yıldız şeklinde vidalarımızı hafiften bastırmak şartıyla hafiften bastırarak, çok hafiften bastırarak şu şekilde. Bakın şu yayları sakın kaybetmeyin. Arkadaşlar şimdi bakın. Yavaşça, çok yavaş bir şekilde termal petlerle kabloyu dokunmayacak şekilde. Bakın burada iki, bir tane kablo var, görüyorsunuz değil mi? Şu küçük kabloyu aman dikkat edin. Ona gelmeyecek şekilde ekran kartının baskı devresini ayırıyorum. Bakın ekran kartının soğutma bloğu yapısıyla e, hatta kabloyu sökmeden bile bu işi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama kabloyu sökmenizde fayda var. E, işi hızlandırmak adına sökmek istemiyorum, takmak istemiyorum, bir de uğraşmak istemiyorum diyebilirsiniz. Şurada gördüğünüz termal petler bayağı bir yumuşamışlar ama yine de iyi durumdalar. Onları değiştirmeyeceğim şu an için. Sadece macun değişimi yapacağım. Bakın ekran kartı elimizde şu an tamamen fansız şekilde gördüğünüz model bu arkadaşlar. Ekran kartının macununu zaten ölmüş durumda olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Bakın ekran kartlarında aynı işlemciler gibi macun değişimi bu şekilde yapılıyor dostlar. Ekran kartının macununun etrafa çok fazla sıyırmadan aynı işlemcide olduğu gibi var olan yerden temizlenmesi için bir tane kuru mendil, macunu bakın ıslak olmayan, alkollü bezli olmayan, hiçbir şekilde toksik bir içeriğe sahip olmayan kuru bir peçeteyle yavaş yavaş, çok yavaş bir şekilde bastırarak Yüzeyden temizliyorum arkadaşlar. Ee, elinizdeki bezi çok fazla kenardaki çıkıntılara sürtmeyin arkadaşlar. Şu üst tarafındaki bakın alanı, macun sürülmesi gereken alanı temizlemeniz yeterli. Hafif de şuralara sürün, başka bir şeye gerek yok zaten dostlar. İşlemcisinin üst tarafı tamamen şu an temizlendi arkadaşlar. Geri kalan kısım zaten işlemcinin soğutma bloğu kısmı, orayı da hafif bir bezle tek elimle bakın yavaş yavaş, hiç acelemiz yok. Bu işlemi e, için acele etmeyin lütfen. Kabloyu bile sökmedim arkadaşlar, gerek görmedim. Kolay bir parça değil, kolay alınabilen bir parça değil. RAM M iki S S D değil. SATA S S D veya hard disk gibi bir parça da değil. Bakın bakır yüzeyi ne kadar geniş görüyorsunuz. Geniş bir bakır yüzeyi var. Bakır yüzeyin üzerinde aynı şekilde tek elinizle yavaşça. Bakın tertemiz oldu. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonrasında zaten yapacağımız belli. Buradan termal macunumuzu çıkartıyoruz. Şırıngayı kapağını açıyorum arkadaşlar. Termal macunumdan iki gram termal macunumdan ilk önce ilk önce şuraya ekran kartının üzerine şöyle bir kısmını macununu sıkıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında bir gram da ekran kartının soğutma bloğu üzerine bir macun sıkıyorum. Olay bu kadar basit, tamamdır. Bu bitti. Artık geri kalan kısmı şuraya koyuyorum. Şimdi benim yapmam gereken tek şey ekran kartının üzerindeki kısmı arkadaşlar. Yani şu elimdeki görmüş olduğunuz <laughs> tahta şeyle çok hafif bir şekilde, çok hafif bir şekilde bunu ya bir e, düz eski kart vizit de olabilir. Aynı işlemci mantığında olduğu gibi dostlar. G P U üzerine hafifçe sıva yapar gibi, mala yapar gibi e, grafik işlemcisine çok fazla dokunmadan bakın şu şekilde yavaş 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 yavaş, acelemiz yok dostlarım. Acelemiz yok arkadaşlarım. Etrafı çok sıyırmadan artık yani bunu zamanla zaten tecrübe edersiniz. Ekran kartını macunu da öyle sürekli yapacağınız bir şey değil. En az üç yılda bir, iki yılda bir yapabilirsiniz. Çok daha iyi olacaktır. Şimdi yüksek ısı iletimine sahip bir termal macun size en büyük katkısı bu tarz ürünlerde macun değişim sürelerini uzatmanız veya kullanım ömrünün uzaması anlamına gelecektir. Şöyle geri kalan macunu da yine aynı şekilde çok hafif bir şekilde çok fazla dağıtmadan G P U üzerine gelecek şekilde bakın bakır yüzey üzerine uygulamamız gerekiyor. Yani şekil çukur vermenize gerek yok. Ay yıldız yapmanıza gerek yok. Kare şeklinde olmasına gerek yok. Futbol topu şeklinde dümdüz yuvarlak yapmanıza gerek yok. Macun, sadece macun üzerine geleceği kısmı ince bir şekilde iyice yayacak şekilde kenarlarda getirebilirsiniz. Isı derecesi yayılımı için.
Şu şekilde bakın. Fazlasıyla yeterli olacaktır zaten. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Aynı şekilde işim, işlem bittikten sonra tekrardan ekran kartınızın baskı devresi üzerindeki soğutma kısmını, soğutma bloğunu tekrardan şu şekilde arkadaşlarım. Bakın hiçbir şekilde zorlamadan, kabloya e, zarar vermeyecek şekilde G P U'nun üstüne tekrardan getiriyorum arkadaşlarım. Olay tamamen bundan ibaret. Soğutma bloğunu da üstüne oturttuktan sonra ekran kartını ters çeviriyorum ve vida deliklerinin aynı yere denk geldiğinden emin oluyorum. Ekran evet. Kartım şu anda delikler üzerine tam şekilde geldi. Şimdi daha öncesinde bu söktüğüm yaylı vidaları tekrardan yerine oturtacağım arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Ben sadece ekran kartının macun değişim kısmını göstereceğim. Komple bir bakım yapmayacağım. Ayrı, onun için ayrı bir video çekerim. Macunu bu şekilde değiştiriyoruz arkadaşlar. Daha da fazla kurcalamadan, daha da fazla işimizi baltalamadan, daha da çünkü ne kadar çok oynarsak o kadar çok elimizde kalır derler ya. Hakikaten öyle. Buraları ben e, güzel bir sprey yardımıyla, güzel bir fanla, makineyle zaten birazdan çekeceğim. Ondan sonra zaten ben kartı çalıştırıp ısı değerlerine bakacağız. Tamam arkadaşlar, kartımızın yuvalarını temizledik. Şimdi kartımızı tekrardan eski yuvasına takıyorum arkadaşlarım. Bakın kartı çıkarttığım şekilde herhangi bir kablo engeline maruz bırakmadan tekrardan kasanın arkasına elimi tutarak arkadaki baskıyı oluşturarak yavaş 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 arkadaşlar yuvaya oturtturacağım. E, aynı RAM'lerde olduğu gibi dikkat edin, kilit yerine oturması gerekiyor. Ekran kartını yerine taktım arkadaşlar. Bu ekran kartını taktıktan sonra bakın sokete oturduğuna emin olduktan sonra ekran kartının gerekli olan P C I yuvasını, vida yuvasını takacağım arkadaşlarım. Vidamın ucuna taktım. P C I yuvasının arkasını tekrardan yerine vidalıyorum arkadaşlar. Olay bu kadar basit dostlarım. Yani ekran kartımın yerine sabit bir şekilde durmasını istiyorum. Amacım bu. P C I plakasına yerine oturttuktan sonra ekran kartımı şöyle iyice vidaları sıkıyorum. Ekran kartımın yerine oturduğundan emin oluyorum arkadaşlar. Bu ekran kartınızın, bakın tekrar söylüyorum, yuvaya oturduğunuzda e, tutturduğunuz emin olun. Yoksa kartı çalıştırdığınızda ekrana görüntü vermeyecektir dostlarım. Daha sonrasında güç kablolarını aynı Çıkarttığımız şekilde hafif bir baskıyla arkadaşlar şu şekilde yerine takıyoruz dostlarım. Ee, arkadaki pimin kartın üzerine geldiğinden emin olun. Çok daha az daha basarak bakın tık sesini duyduk değil mi? Bitti, bu kadar. Olay bu kadar arkadaşlar. Ee, ekran kartı macun değişimi bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ekran kartımı çalıştıracağım ve ısıtıcılarına hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Ekran kartlarına macun değişimi bu şekildeydi dostlar. Yeni bir bölümde görüşünceye dek kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.